Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Ben ZeK. Bugün sizlere Savaş Ligi'nden bahsedeceğim arkadaşlar biraz. Ee, biliyorsunuz SAF Güç ekibi olarak on sekiz tane ayrı klana dağıldık. Ve bu da bunlardan bazıları abi. SAF Güç dört ekibi şu anda bu gösterdiğim. Ve rakibi olarak da e, dün karşılaştığımız Emekçiler klanı arkadaşlar. Bu ekip de bizden. Görüyorsunuz zaten Saf Güç'ten arkadaş, Saf Güç taklı arkadaşlar var aralarında. Şöyle bakıyoruz Saf Güç. E, şu anda SAF Güç dört ekibi birinci, Emekçiler klanında ikinci bitirecek diye e, görüyoruz bu şekilde. Dün de Emekçiler klanı olarak Saf Güç yani şu anda olan birinciyi yendi arkadaşlar. Vallahi helal olsun diyorum, ellerine sağlık hepsinin. kırk beş yıldız tam attılar arkadaşlar. SAF Güç ekibi de kırk dört attı, bir tanesi de yüzde doksan üçte kalmış. Maalesef bu tarz şeyler oluyor. Ama keşke karşı karşıya gelmeseydik arkadaşlar. Kardeşi kardeşi kırdırıyorlar diyebiliriz. Supercell'e çok e, tepkiliyiz bu yüzden. Neyse sıkıntı yok. Bir tane saldırı göstereyim örnek olarak. Şöyle bir tane saldırı göstereyim. Sonra kendi bulunduğum ligi göstereceğim arkadaşlar size. Biraz da onlardan e, bakalım. Şöyle koruyucu yürüyüşümüzde başlayan bir saldırımız var. Orman binici ve Valkür kullanıyoruz. Birazcık hızlandırayım abi. Koruyucu yürüyüşü olduğu için çok güzel bir başlangıç. Bu arada bu e, Kazuma falan da bu düzeni kullanıyor. Bayağı güzel bir düzen. Patlaması e, kolay oluyor. Efsane liginde çıktığı zaman çok rakipler takılıyor arkadaşlar. Bu düzeni de kullanabilirsiniz isterseniz varsa. İki tane görünmezlik geldi. Ardından alev topunu patlattı arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz merkeze. Merkezi temizlemeyi başardı arkadaşlar alev topuyla. Çok güzel bir başlangıç. Baktığımız zaman sonra Barbar Kralı ve Kraliçesini salmış. Orduyu da önden göndermiş. Sol tarafa da bir tane süper barbar. Orayı komple temizlemeyi başaracak herhalde. Öyle gözüküyor. Kimse onu durduracak bir şey yok çünkü şu anda. Ordu çok güzel ilerlerken bir tane de kraliyet şampiyonunu orada destek olarak atıyor arkadaşlar. Kışlayı da arkaya bırakmış. Merkezden ordu ilerlemeye devam ediyor. Burada klan kalesi çıkıyor tabi. Bir kanada da sarmaşığı patlatıyor arkadaşlar. Hala burada süper barbar görevini tamamlıyor. Çok çok güzel bir şekilde iş yapıyor. Belki de yani yedi sekiz tane Valkyrie'nin yapacağı işini tek başına yapmayı başardı. Vallahi tebrik ederim kendisini. Benim de böyle bir tane büyücü videom vardı. Baya baya güzel bir temizlik yapmıştı. Bunun içinde bir tane short yapılabilir aslında. Güzel olur, eğlenceli olur. Baktığımız zaman şimdi buradan sarmaşık çıkıyor ve kraliçe özelliğinde basıp burayı üçlüyor arkadaşlar. Görünmezlik yine devreye gitmiş ama artık bir çaresi yok. Çok güzel bir şekilde üç yüz, üç yıldızı almayı başarmış kardeşim. Ee, eline sağlık Raiden diyoruz. <clears throat> Saf Güç Raiden arkadaşımız. Böyle gidiyor yani, baktığımız zaman SAF Güç dört ekibi çıkacakmış gibi gözüküyor. Emekçiler de aslında hak etti çıkmayı ama maalesef e, SAF Güç ekibi daha çok yüksek yıldız aldığı için çıkamıyor. Keşke başka klanda, e, başka bir grupta girselerdi de onlar da çıksaydı şampiyon ligi bire. Artık yapacak bir şey yok, sağlık olsun diyelim. Sonra bizim kendi olduğumuz klana bakalım arkadaşlar. Şimdi bu klana geçiyoruz ve ligleri bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu lig biraz kötü geçmiş anlaşılan bu savaş. kırk iki yıldız gibi bir şey, kırk bir yıldız bayağı biraz kötü olmuş. Şöyle bakalım.
üç yüz iki. Şu anda yıldız olarak birinciyiz ama yani bu klanımızla lig atlamayı başarmış diyebiliriz. Çünkü Friends'i yendik arkadaşlar. O yüzden rahat rahat geçmiş. Şöyle geçmişine bakalım. Evet. İlk saldırıda kırk atmışız. Orada biraz düşük olmuş abi. kırk beş bir tane tam atmışlar. kırk dört, kırk üç, kırk iki. Çok iyi. Burada da kırk bire düşmüşüz. Yarın da inşallah bir kırk beş patlatırız. Biter. Yok pardon. Bizim yendiğimiz X-Trinity Trinity'ymiş. Friends'i daha yani yenememişiz. Son maç onlarla ama yenilsek bile çıkıyoruz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Problem değil. Garantiledik yani sonuçta Şampiyonlar Ligi. Ee, bakalım. <clears throat> Bir de kendi saldırımı izleteyim arkadaşlar size. Biz nasıl saldırmışız? Kaçı saldırmıştım burada? Bir... Ben neredeyim? Evet, on dördüncü sıradayım. Evet. dörde saldırdım galiba ben, evet. Bir izleyelim abi nasıl saldırmışız bir görelim. Taktiğimiz neler? Neler kullanıyoruz? Evet. E, görünmezliklerimize baktığımız zaman on iki tane görünmezliğimiz var abi. Bir tane e, kahraman canlandırmamız var. Zaten as ordumuzu zaten videosunu yapmıştım arkadaşlar. Orman binici, Valkür, Ejder, şifacılar derken bu şekilde devam ediyor. Kraliyet şampiyonluğu bu bölgeden, bu kanattan başlamışım arkadaşlar. Birazcık hızlandırabiliriz burayı. Kraliyet şampiyonu yürüyüşü çünkü roket mızrakla beraber kullanıyorum bu arada. Ekipmanlara bakmak isterseniz de ekipmanlara bakalım istersen şöyle hızlı hızlı. Ekipmanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı bakabilirsiniz. Burada hız şişesi kullanabilirsiniz. Eğer alternatif olarak roket mızrağınız yoksa. Burada da kraliçede de debok kullanılabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada görünmezliklerle beraber içeri doğru sokmaya başarıyorum arkadaşlar. Belediye binasına çok rahat bir şekilde ulaşıyoruz. Görünmezlikleri doğru, atın, doğru atınca güzel bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Biraz da görünmezliğimiz fazla olunca onun da rahatlığı var arkadaşlar. dört x yapalım abi. Orayı temizledikten sonra belediye binası düştükten sonra bırakıyorum arkadaşlar. Ölmesi için bıraktım onu. Barbar Kral ve Kraliçeyi alt bölgeden tekrardan gönderiyorum arkadaşlar. Önüne de kışlayı gönderdim. Orman biniciler devam ediyor. Buraya da bir tane ejderha bıraktım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şifacıları da ordunun arkasından gönderdim. iki x'e hızlı hızlı saldırı, saldırıları göstermek istiyorum. Burada koruyucu özelliğini basıyorum. Ardına bir de Barbar Kral özelliğini basıyorum. Burada da kraliyet şampiyonumuzu canlandırıyoruz arkadaşlar. Görünmezliklerle beraber onu kurtarmaya çalışıyoruz da derken orada bir tane kasırgaya yakalandık. O biraz sıkıntı oldu bizim için. Ama e, tabii çok da problem değil yani. Orayı zaten komple dümdüz etmiştik. Ordu da merkezden içeriye doğru girmeye başardı. Çok güzel ilerlemişiz bu noktada. Burada kraliyet şampiyonumuzu kaybettik ama sorun değil. Buraya da üç tane minyon bırakıyorum. Burada seken topu almayı başarıyorlar. Çok verimli oldu orası da. Biraz daha hızlandıralım abi. dört x yapalım. Sonunda da zaten temizlikler yapılıyor. Ordunun bir kısmı yaşıyor ama çok da büyük bir kısmı yaşamıyor. Ee, zor bir düzen zaten. Buna karşı yine de güzel bir sonuç elde etmeyi başarmışız arkadaşlar. Bugün ligde saldırılarımız nasıl gidiyor? Biraz da onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle savaş günlüğü diyelim. Evet, iki, dört, beş saldırı atmışız arkadaşlar. beşte beş gidiyor. Düzenimiz de bugün iş yaptı çok şükür. Ee, güzel bir sonuç elde ederiz diye düşünüyorum. Umarım.
Şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Ligde de bir tane saldırımı göstereyim abi. Son saldırımız nasıl geçti? Ucu ucuna mı almıştık? Neyse fark etmez abi. Birazcık hızlandıralım şöyle. Nereden gireceğimize baktık. Belediye kısmından girip belediyeyi aldım diye hatırlıyorum. Evet. Belediye binasından giriyorum abi. Görünme, belediye binası vurmasın diye burada görünmezlikleri at, erken atmak zorunda kalıyorum. Burada belediye binasından çok rahat bir şekilde düşürüyoruz. Burada kraliyet şampiyonu devam ediyorum. Bırakıyorum ondan sonra. Orduyu salmaya başlıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de süre arkadaşlar. Yoksa süreden çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Mecburen böyle yapmanız gerekiyor. Belli bir temizlik yaptıktan sonra orduyu gönderiyorsunuz. Ölmesine izin veriyorsunuz kraliyet şampiyonunu. Sonra tekrardan diriltiyorsunuz. Burada kraliyet şampiyonu tekrar dirilttikten sonra monoliti de çok rahat bir şekilde almayı başardı arkadaşlar. Süper oldu, müthiş oldu diyelim. Kraliçe orduyu takip etmeye devam ediyor abi. Yukarıdan da bir tane ejder saldık. Ejder çok fazla bir verim verememiş ama seken topu baya baya vurmuş. Yine ordunun yani çoğunluğu yaşıyor diyemeyiz ama orta böyle hemen hemen yarım yamalak yaşıyorlar arkadaşlar. İyiydik ama. Bence de iyiydik. Ekipmanlarımı gösterdim. Ordumuz da arkadaşlar bu şekilde. Ee, bence güzel. Şu anda beşte beş gidiyoruz. Liglerde de fire vermeden devam ediyoruz. Bence başarılı arkadaşlar. İşinize yararsa kullanabilirsiniz. Bunun videosunu yaptım mı hatırlamıyorum. Bir bakalım videosuna. Onu, e, son videoya bir bakarsanız belki orada görebilirsiniz. Yoksa da ona özel bir video çekeriz yani sorun değil. Köyümüz nasıl gidiyor? Köyümüz iyi gidiyor. Baktığımız zaman şöyle e, kahramanlarımın seviyelerini yetiştirmeye çalışıyorum. Barbar Kralı doksan dokuz yaptık. Onun dışında şöyle salonu bir açalım abi. Kahramanlarımızı bırakalım. Minyon Prens'i sürekli yatırıyorum arkadaşlar. Seviyesini yükseltmeye çalışıyorum. Seviye yükseldikten sonra Ejder ordusuna geçebilirim. Ejder Minyon Prens'le beraber çok güzel işler yapıyor. Ee, bir de biraz daha rahat oluyor saldırılar, öyle görüyoruz. Büyük koruyucuya daha yönelemedik. Kahraman kitabı yok elimde. Kahraman kitabı olmadan ben ka- e, kahraman yatırmıyorum arkadaşlar. Buradan da size bildiri geçeyim. Kahraman kitabı olmadan kahramanlarınızı yatırmayın. Özellikle Efsane Ligi'nde mücadele ediyorsanız. Tabii Minyon Prens'iniz maxladıysanız sıkıntı olmaz. Her türlü diğerlerini de yatırabilirsiniz abi. Bu şekilde gidiyor. Ee, onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Ligleri takip etmeye devam ediyoruz. Ekstra bir şey olursa tekrardan size bir video çekeriz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Abone olup yorum bırakırsanız veya beğeni atarsanız arkadaşlar çok memnun kalırım. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere diyorum.